Dikkat! Bu video fazla küfür içerir. Ben şimdiden uyarımı yaptım. Bu arada yeni Discord sunucusu açtım, katılırsan videolardan daha önce haberdar olursun ve videolarda çıkmaya hak kazanırsın. Her şey tamamsa gönder introyu editör. iki bin yirmi zamanlarındaydık. Okullar virüs nedeniyle kapalıydı ve bu sebeple okula gidemediğimiz için canlı dersler yapardık. O zamanlar ders esnasında kameramı ve sesimi kapatır, Brawl Stars oynardım. Bütün günlerim böyle geçerdi. Zaman böyle geçmeye devam ederken sonunda yılbaşına geldik ve ben de çok heyecanlıyım çünkü Brawl Stars illaki yılbaşında bedava bir şeyler dağıtırdı. Ben ne verileceğini düşünürken uyuyakalmışım ve sabah kalktığımda baktığım ilk şey telefon olduğu için akşam saat altıda Brawl Talk olduğunu öğrendim ve sevinçten dans ederken iki karakterin geleceğini öğrenirim. Beklediğim zaman sonunda gelmişti, hemen izlemeye başladım ve işte onu gördüm.
I, I just died in your arms tonight. It must have been something you said.
Resmen aşık olmuştum. Böyle bir duygu hissettim. Bu karakter hem çok fazla vuruyor hem de kendini iyileştiriyordu. Yani bir karakterden başka ne isteyebilirim diye düşünürken ultisinin de kendi kendine dolduğunu ve El Primo gibi atladığını görünce bayılacaktım az kalsın. Böylesine harika bir karakteri bedava vermeleri çok iyiydi. Şimdi hikayemizi bir kenara atalım ve konuşalım. Anlattığım gibi bu piçin yani Edgar'ın vuruşları hem anasının kadar vuruyor hem de kendini iyileştiriyor. Ben kendi açımdan bakınca yenilmez gibi hissediyorum. Peki ya rakip, o da aynı şeyleri ve bu karakter bedava verildi. Herkes de bu karakter olunca bu p***in bir değeri kalmıyor. Belki de o gün bu karakter ücretsiz verilmeseydi ben şu an bu karaktere p*** falan demezdim. Ve bunların haricinde Edgar gayet güzel bir karakter fakat can doldurmasa bu karakter pek de bir işe yaramaz diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like'ını attıysan seviliyorsun.